Yaptığım oyunum yasaklanmış. Çoğunuz bunu bilmez ancak bundan bir süre öncesinde bir Doki Doki fan oyunu çıkartmıştım. O mod bayağı bir oynanmıştı. İnsanların bazıları sevmişti, bazıları yeni bölüm tam versiyon ne zaman gelecek falan diye sormuşlardı. Sonra aradan biraz zaman geçti ve ben bir mail aldım. Topluluk kuralları gereğince bir sebepten oyunumun o sürümünün kaldırıldığını söylemişlerdi. Bir tane site var. Bu modları e, orada yayınlıyorsunuz. Burada da duyuruyorsunuz. Buradan indirilebiliyor falan. Bu Doki Doki modlarının kendi subreddit'i. Ben de buna dahilim zaten. Gördüğünüz gibi baya baya bir şeyler geliyor. Hatta bazı şeyleri ben takip ediyorum. Bazı başka mod geliştiricilerle, fan oyun geliştiricileriyle falan konuştum. Onlarla da bazı işte oyunlarla ilgili bazı muhabbetler yapmıştım falan zamanında. Neyse işte dün de böyle şu an üzerine çalıştığım oyunum için bir birkaç bir şeye bakıyordum diyelim. Şurada bir kısım var. Ben bunu nasıl açıklayacağımı bilmiyorum ya. Mod listesine hoş geldiniz. İşte şöyle modlarımız var. Bu tarz işte şu tam sürümü çıkan şu oyunlar var işte diyor. Burası devam var. Oyun testi devam ediyor diyor falan filan. Yani şu an şurada görmüş olduklarınızın hepsi çıkmış modlar. Veyahut işte nasıl diyeyim demo versiyonunda olanlar, o denenenler, olar bu falan. Çok fazla şey var. Hatta bayağı bir var. Üstüne bunlar sadece bütün yapılan modlar değil. Burada gördüğünüz modların hepsi bu listeye konan modlar. Yani işte yapımcılar diyor ki biz modumuzu bitirdik buraya koyar mısınız falan. Buradan görülebilmesi için buraya koyuyorlar o şekilde. Benim modumsa <laughs> bir sebepten dolayı dediğim gibi kapatılmıştı. Ve burada yasaklı modlara geldiğiniz zaman Team Salvato I P G diye I P Guidance oluyor. İşte burada diyor ki oyununuzun Doki Doki'nin içerisinde modlanması gerekiyor. Yani mod mantığıyla çalışması gerekiyor. Ya da işte yapımcılara itibar vermeniz gerekiyor. İşte kullandığınız ekstra bir karakter varsa kimin yaptığını göstermeniz gerekiyor falan filan. Öyle çok fazla şey var. İşte oyunun ücretsiz olması lazım falan diye geçiyor. Bakabilirsiniz onlara da. Kaldırılan, yasaklanan iki tane mod var. Birincisi D D L C Tenshi, benim modum. Diğeri de Doki Doki Infinity Pants Demo. Yapımı için beklediğim, hatta yapımcısıyla konuştuğum bir mod. <laughs> Bunu da yasaklamışlar. Bunun tam olarak niye yasaklandığını bilmiyorum açıkçası. Ancak benim modumun yasaklanma sebebi ne diye sorarsanız, oyunum içerisinde herhangi bir aslında aykırı bir durum yok. Oyun ücretsiz, bütün kredi ekranı duruyor falan vesaire, her şey yerinde. Orijinal oyun dosyalarının içinde unutmuşum. Yani orada orijinal Game Files diye bir dosya var. Oyunun orijinal script'i gözüküyor içerisinde. O orada kalmış. <laughs> O yüzden kaldırıldı modum ve yasaklandı üstüne. Burada gördüklerinizde telif hakkı nedeniyle falan kaldırmış. Bilmiyorum. İnşallah beklediğiniz bir mod falan yoktur burada. Anomali mi? Oo, telif hakkı sebebiyle anomali kaldırılmış. Ben modu görmüştüm. Bunu yeni görüyorum bu arada. Uygunsuz faaliyetlerden dolayı kaldıranlar var. Emerald Hell, Emerald Hellcome Just Yuri'nin kaldırıldığını biliyordum. Yapımcısı ya ilgili bir problem vardı galiba. Yapımcısının bir olayı vardı, o yüzden kaldırılmış.
Before Story de kaldırılmış. Bunu kaldırması kötü oldu. Nightmare da kaldırılmış. Ben bunu çok aramıştım, bulamamıştım. Durum bu yani. Yaptığım oyun kaldırılmış. Ama dediğim gibi şu an üzerinde çalıştım. Başka bir mod var. O gelecek. Onun kaldırılacağını sanmıyorum. Daha titiz çalışıyorum <laughs> çünkü üstünde. Ee, bu arada bir süredir video çekmiyorum. Y K S iki bin yirmi dörde hazırlanıyorum çünkü tahmin edeceğiniz gibi sürekli olarak ders çalışıyorum. Ya şu sıralar o yüzden çok fazla aktif değilim ama ancak tabii ki de Team Salvato ile ilgili bir yeni, yeni bir haber gelirse, Project Libitina yok, Doki Doki'dir, onunla budur, yeni haberler gelirse tabii ki de sizlere bunu aktaracağım. Ancak eskisine göre daha az video çekeceğim muhtemelen. Zaten şu an kanalın gidişatıyla falan da çok fazla ilgilenmiyorum. Arada sırada girip bakıyorum falan. Bu arada D D L C Afternoon yakın zamanda çıkıyor. Beklemede kalın.